Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu videomuzda şöyle bir aklımızdaki kişiye sizlerle bakalım istiyorum. Her zaman olduğu gibi açılımımız kolektif açılımdır. Sizler hikayelerinize uyanı alıyorsunuz, uymayanı evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım sağlanmaktadır canlarım. Kolektif açılımlarda bütünün en yüksek haline olacak şekilde açılım yapıyorum. Sizler hikayenizde uyanı alıyorsunuz. Harf de seçiyorum sizlerle. Harflerimiz uyumlanmak zorunda değil tabii ki. Bazen bir harf, bazen 3-5 harf, bazen bir kart, bazen açılımın tamamı sizlere hitap ediyor olabilir. Onun için sizler hikayenize uygun alacaksınız. Uygun olanı alacaksınız. Herkese hayırlı cumalar bu arada. Rabbim gönlünüzden geçirdiğiniz hangi duanız, hangi dileğiniz varsa sizlere onları nasip etsin. Evet, ben şöyle bir kartlarımı karıştırıyorum. Ben kanalımın abonelerine niyetliyim. Sizler de niyetlerimize dahil olmak, emeğimize saygı göstermek, alma verme dengesini korumak için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeniz gerekiyor. Bu sayede benim niyetlerime dahil oluyor ve benim açılımlarımdan yararlanabiliyorsunuz. Ben de burada çıkan güzellikleri sizlere armağan ediyor, hem de hakkımı helal ediyorum. Evet, sonuçta kul hakkına girmeyelim değil mi? Şöyle yapacağım. İlk sorumuz, aklımdaki kişi beni merak ediyor musun? İkinci sorum, bensiz mutlu musun? Ve peşimden gelecek misin? Valla kameramı şöyle yapalım. Evet. Bensiz mutlu musun? Beni merak ediyor musun? Ve peşimden gelecek misin?
Evet. Peki buraya iki tane geldi. Alacağım. Şunu sonra kullanalım. Bir de şundan alalım. Evet. <clears throat> Bunu şuraya alalım. Haydi bakalım. Bugünün harfleri neler? Trabzon'un T'si, Rize'nin R'si, Kastamonu'nun K'si, Fransa'nın F'si, Zonguldak'ın Z'si, Bursa'nın B'si ve Lüleburgaz'ın L'si. Bugünün harfleri bunlardı. Evet canlarım. Şimdi sizlerle başlayalım. Aklımdaki kişi beni merak ediyor musun? İlk sorumuz buydu.
Şu an diyor ki biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var ama bu benim için bir geçici ayrılık. Şu an kendimi bulmaya, yalnız kalmaya ihtiyacım var. Neden? Bir şeylerle ilgili çözüm arayışı içerisindeyim. Bir şeyleri netliğe kazandırmak, bir şeyleri artık hayatımda çözmek istiyorum. Özellikle işte evlilik vaadiniz olabilir, evlilik yolunda ilerlediğiniz bir ilişkiniz olabilir ya da mevcut bir evliliğiniz vardı, bunu bir türlü toparlayamamış olabilir. Şu aralar biraz yalnız kalmaya ihtiyacı oldu fakat bu geçici bir ayrılık bizim için. Bir şeyleri toplamaya çalışıyorum. Bunlarla ilgili bir çözüm arayışı içerisindeyim ve ben artık gereken katılımı, gereken eylemi zaten göstereceğim dediğim. Şu aralar şarkılar bile seni bana hatırlatıyor. Seni unutmam mümkün değil. Bu ayrılık da zaten inanıyorum ki bizim için geçici bir ayrılıktı. Ben artık bir şeyleri yoluna koymak için bir çözüm arayışı içerisindeyim. Artık gereken atılımı, gereken katılımı yapmam gerekiyor. Kolay yönlendirildim. Bu zamana kadar kolay yönlendirildim ve gerçekleri aslında bu yüzden doğru dürüst göremedim. Seni merak ediyorum. Şunu merak ediyorum aslında. Beni affedebilecek misin? Beni sana yaşattıklarım yüzünden kalbinde ve aklında gerçekten affedebilecek misin? Bunu merak ettiğim bir süreçten geçiyorum. Bunu merak ediyorum. Çünkü ben en ufak bir şeyde, en ufak bir sıkıntıda, en ufak bir problemde sana karşı asi yaklaştım. Tavır gösterdim, şey yapmadım, ilgi göstermedim, zaman harcamadım. Yani böyle ufacık bir şeylere belki parladım. Hatta böyle hani arkama bile bakmadan senden uzaklaşıp kaçtım. Ama şu anda bir şeyleri somut bir adımla sunabilmek için, bir şeyleri elle tutulur, gözle görülür bir şekilde sana gösterebilmek için aslında fırsat kolluyorum. Seni çok özledim. Ve senin özlemin bana karşı en güçlü silah aslında. Şu aralar sana tüm benliğim olarak geri dönebilmek için her gün kendi üzerimde çalışıyorum. Yaratıcı tarafımı ortaya çıkarmak istiyorum. İçimdeki ışığın farkındayım. Yapabileceklerimin farkındayım. Bunu eylemselliğe dökmek istiyorum. Artık hani çok net duygularını açığa çıkartmak isteyen, çok net bu duygularını size karşı göstermek isteyen, artık size karşı o adımı atmak, size karşı eyleme geçmek, özledim diyor ya.
Hani zaten senin özlemin benim duygularıma, beni tesiri altında alan. Ve ben seni özledim. Benim senin gibi aslında benim de şu aralar sevilmeye ihtiyacım var. Ben de sevilmek istiyorum. Ben de el üstünde tutulmak istiyorum. Çözüm arayışı içerisindeyim dediği, aslında beni merak ediyor musun dediğimizde hani merak etmekten ziyade size gelebilmek için çok ciddi anlamda kendini böyle bir hani çözüm arayışı içerisinde, katılım içerisinde almaya çalıştığını bizlere söylüyor. Peki bensiz mutlu musun? İşlerin böyle bitmesini istemedim. Keşke zamanda geri dönebilseydim. Senin güvenini çok sarstım. Senin güvenini çok yıktım ve kırdım. İşte bu yüzden bu şekilde olsun istemezdim. Ama bir şeyleri toparlamak için şu anda kendim de hırs yaptım. Bir şeyleri yoluna koymak için, bir şeyleri toparlamak için hırs yaptım ve ben sana geliyorum. Artık o güneşi açtıracağım. Artık o kara bulutları, o sıkıntılı döngüleri, o sorunları, o problemleri ortadan kaldıracağım. Bunun için hırs yaptım. Ben sensiz mutlu değilim. Benim sana gelmem lazım. Benim senden barışmam lazım. Benim aramızdaki bu sıkıntılı döngüyü ortadan kaldırmam lazım ki huzur olsun. Üzgünüm. Senin kıymetini biz beraberken göremedim. Bunu biliyorum. Ama şu aralar eylemlerde ve sözlerde birbirimize karşı nazik olmalıyız. Bak ben senden iletişim kurma isteği içerisindeyim. Ben senden iletişime geçme arzusu içerisindeyim. Bunun için hatta hani böyle kabuklarımı kırmaya, içinde bulunduğum durumdan sıyrılmayı bile düşünüyorum. Evet, bugüne kadar ego yaptım, bugüne kadar bencil davrandım, bugüne kadar elim kolum bağlı kaldı. Hiçbir şey yapmak istemedim, hiçbir çaba, hiçbir emek göstermedim. Ama şu anda gerçekten iletişim kurma arzusu içerisindeyim. Ama şunu da sana söylemek istiyorum. Geldiğimde birbirimize karşı ağır ve kırıcı sözler sarf etmeyelim. Senden sadece tek istediğim bu. Bak ben aramızdaki güzel bağlantıya müdahale edenleri hayatımdan komple sildim. Çıkardım. Yani sileceğim değil. Sildim. Aramızdaki güzel bağlantıya müdahale eden herkesi hayatımdan teker teker çıkarttım. Çünkü onlar beni öyle bir şizofreniye bağlamıştı ki, öyle bir sıkıntılı sürece itmişti ki kararlarımı veremiyordum. Ne düşüneceğimi, ne hissedeceğimi bile bilemiyordum. Ama şu anda senin vicdanlı ve merhametine sığınıyorum.
Biliyorum ki sen hep vicdanlı, hep merhametli olan tarafta, şimdi buna sığınıyorum. Ve şunu söylemek istiyorum ki birlikte olmamızın zamanı geldi, sevinebiliriz. Artık o zaman geldi. Bak. Ben senden aile olmak, ben senden birleşmek, ben senden tamamlanmak istiyorum. Ben aile olmak istiyorum. Ben yuva kurmak istiyorum. Benim için sadece önemli olan senin vicdanın ve merhametin. Gerçekten beni affedebilir misin? Gerçekten beni sevebilir misin? Ben hayatımda fazla olan ne varsa da çıkardım. Mutluluğu bırak, şizofreniye bağladım. Ama şu anda bana iyi gelecek olan sensin. Hatta dediği gibi birlikte olmamızın zamanı geldi, sevinebiliriz. Ciddi adımlar atmak, ciddi gerçekten evlilik yolunda ilerlemek ya da mevcut evliliğini artık bir şekilde toparlaması gerektiğine inanan bir gündemi söz konusu olarak gözüküyor. Peki son sorumuza geçelim. Peşinden gelecek misin demiştik. Ben yaralıyım ve sevgini hak etmiyorum. Ben inan ki şu an çok yaralıyım, çok mutsuzum ve senin sevgini hak etmiyorum. Evet, bu yüzden sana karşı duygularımı gizliyorum. Ben de çok seviyorum. İnan ki ben de çok seviyorum ama sana karşı bu duygularımı gizliyorum. Gösteremesem de seni herkesten çok seviyorum. Ve bakın bir daha aşıklar kartı. O kadar yoğun ki. Bak aşıklar kartı, gösteremesem de seni herkesten çok seviyorum. Ve ben sana aşığım. Senin de bana aşık olduğunu biliyorum ama seni hak ettiğime inanamıyorum. İnanmıyorum. Çünkü ben yaralıyım. Ben çok hasarlıydım. Seni de bu ilişki içerisinde çok kırdım. Ama artık üçlü vadede bakın bir kutlamamız. Artık bu duygularımızın ortaya çıkması. Artık duygularımızı açığa çıkartmak. Bu duygularla hareket etmek. Ve hani senden bir kutlama yapmak istiyorum. Ben peşinden gelmeye zaten senin için niyetliyim dediği bir gündemi söz konusu. Bu zamana kadar zaten bir şeyleri erteledim. Bak bu zamana kadar zaten bir şeyleri sürekli erteledim. Ertelememin sebebi de hep maddi telaşelerdi. Hep hayatımda maddi konular, maddi gündemler, bu yüzden bir şeyleri erteledim. Aynı zamanda gerçek hislerimi ve duygularımı açığa çıkartmakta zorlanıyorum. En büyük sıkıntıyı da belki ben bu yüzden yaşıyorum. Sana öyle davrandığım için utanıyorum. Sen bunu hiçbir zaman hak etmedin. Ben senin hayallerini erteledim, senin geleceğini erteledim, umudunu erteledim, her şeyi erteledim. Sana gereken adımı, gereken eylemi sunamadım. Sürekli bir maddi telaşı peşinde koşuyordum ama artık bir şeyleri toparlamak için ufak ve küçük adım bile olsa sana somut bir eylem ile gelmeyi düşünüyorum diyor. Ve son sorumuz peşimden gelecek misin de.
Bakın. Hem yalnız kalma ihtiyacı hem de farklı bir desteden yalnızlık. Çok fazla yalnızlığına dönmüş. Çok fazla kendi içsel dünyasına dönmüş. Lütfen seni hayal ettiğim için benden nefret etme. Ben bunu hak etmedim diyor. Yani hala seni hayal ediyorum. Bakma ölü taklidi yaptığıma. Bakma sessiz kaldığıma. Bakma yalnızlık içerisinde olduğuma. Çünkü yalnız kalmaya ihtiyacım var. Bu süreçte her gün birlikte olsaydık nasıl olurdu diye düşünüyorum. Bir gün teslim olmaya hazır olacağım dediği ve birazcık gerçekten yalnız kalmaya ihtiyacı olduğu, kendi inzivasına çekildiğini bizlere söylüyor. Ama ne olursa olsun sizden tamamlanacak. Ve bana sorarsanız bu ayın 21'i gibi birçoğunuzun ya da 21 gün içerisinde ama bu ayın 21'ine kadar ya da 21'i gibi birçoğunuzun aklınızdaki kişiyle artık tamamlanma sürecine gireceğiniz, bu insanın kendini bulacağı, yalnız kalma ihtiyacından sıyrılacağı, neydi? Ölü taklidi enerjilerinden sıyrılacağı ve size gereken adımı, gereken eylemi 21'li zaman dilimi içerisinde artık sunabileceğine olan inancını bizlere söylüyor diyebilirim canlarım. Peşinden gelecek misin dediğimizde de evet, aslında peşinden gelmeyi düşünüyorum. Çok erteledim seni. Seni çok sevdiğim halde senin hayallerini, senin gündemini çok fazla erteledim dediği bir süreci var canlarım. Şuraya toplayalım. Siz de birden 3'e kadar sayı tutun. Şu aralar aklınızdaki kişinin evrenden aldığı mesaj diyelim ve açılımımızı sonlandıralım. Evrenden aldığı mesaj, size yollamak istediği mesaj. 1 numara, 2 numara ve 3 numara. Evet. 1 numarayı seçen arkadaşlarım. Gün ışığı. Güneş yaşamın kaynağı, sen de güneş gibi ol. O geceye aldırmaz ve her gün yeniden parlayarak doğmaktan vazgeçmez. Yaşama sevincini diri tut. Demek ki çok sıkıntılı bir süreçten geçiyor olsa da artık yaşama sevincini diri tuttuğu, o gün ışığının sizin için de bir gün açacağına, artık her gün yeniden ayağa sağlam bir şekilde kalkmaya başladığını, artık toparlaması gerektiğini bir şeylere idrak etmeye başlamış. Peki 2 numarayı seçen arkadaşlarım, İşaretleri fark et. Bazen bir şarkı, önüme düşen bir nesne, bulutlar, hatta bazen beni durduran bir aksilik bile bana bir mesaj vermek istiyor. Ben şu aralar doğru zamanda doğru yerde olmaya ve doğru cümlelerle konuşmaya niyet ediyorum. Bu aralar farkındalığım yüksek. Bu aralar zaten evren tarafından senden ya da bir takım işaretler alıyorum. Doğru zamanda doğru yerde olmayı ve farkındalığımı yüksek tutmaya niyet ediyorum diyor. Peki 3 numarayı seçen arkadaşlarım, mutluluk. Mutluluk mutlu anlar biriktirebilmektir. Huzur için ise az eşya, az insan, bolca doğada vakit geçirmek gerekir. Anlık olana değil, daimi olana gönüllü ol, iç huzurunu koru. Yani aklınızdaki kişi işte zaten dedi ya hayatımdan çıkartmam gerekeni sildim, bitirdim diye. Yani bu zamana kadar anlık olanlara yönelmiş, anı yaşamak istemiş ama artık daimi olana gönüllü olduğu, daimi olanın da siz olduğunu ve sizin ona mutluluk getireceğinize inandığı bir süreçten geçtiğini. O yüzden hayatında çok fazla insanı çıkartmaya başladığını bizlere söylüyor diyebiliriz. Evet canlar, bu açılımımız da bu kadardı. Aldık, kabul ettik. Bütünün hayrına olsun diyelim. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olan, videomu beğenen, güzel dileklerini ileten bütün ruhtaşlara açılımımda çıkan tüm güzelliklerde şifa olsun. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.